Ay Sabri, kahvaltı sofrasında yapma şunu bari.
Neyi?
E, oynama ayaklarınla.
Bak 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 işçiler grev yapıyorlarmış. Son yılların en büyük grevi. Yok ya. Can güvenliği, çalışma koşullarının iyileştirilmesi ve ücret artışı talep eden işçilerin başlatmış olduğu grev genişleyerek devam ediyor. <laughs> Nankörlere bak be. Sokak işsizlerle kaynıyor. Bunlar iş bulmuşlar, beğenmiyorlar. Neymiş efendim? Kılları dönmüş, tüyleri atmış. Tembel herifler.
Ama iş kazalarında ölüyormuş adamlar.
E o zaman dikkatli olsunlar.
Ücretleri de pek düşükmüş damat.
E daha çok çalışsınlar, daha çok kazansınlar.
Gören de işçiler senden para istediler zanneder yani damat. Bu ne hiddet ayol?
Ah, kim anlatıyorum ben? Halay çekip göbek atanlar bile benden daha fazla saygı görüyor bu evde. Berbat ettiniz kahvaltı keyfime.
Tövbe tövbe. Ben sana bu salakla evlenme dedim. Demedim mi? Dedim.
Ay tamam anne, sinirlenme, zangırdamaya başlayacaksın yine. Al buyur, başladın işte.
Ne yapıyorsunuz ya? Ya, ya, indirin beni aşağıya. Siz ne yapıyorsunuz? Böyle grev olur be. Halk mağdur oluyor yahu.
Gece yarısı herkes uyurken mi grev yapalım?
E tabii. Hatta gidip şehir dışında bir yerlerde yapın.
Kimsenin bizden haberi olmasın yani.
E yani.
Bizim dertlerimiz bütün emekçilerin ve işçilerin dertleridir. Onun için buradayız. Şehrin merkezinde en kalabalık yerinde. Gel arkadaşım sen de katıl bize. Emeğin zaferi için omuz omuza mücadele edelim. Gel arkadaşım sen de katıl bize. Emeğin zaferi için omuz omuza mücadele. Gel arkadaşım sen de katıl bize. Gel arkadaşım sen de katıl bize. Emeğin zaferi için.
Eee, yemezler oğlum. Ne yapalım millet işine gitsin be. Tembel telekeler.
Al o zaman.
Ee. Aa, televizyondaki gibi. Hı?
Sömürüyor.
Gözünü açıyor.
Açtı bile.
Ah şükür.
Sabrişim, iyi misin kocacığım?
Koca mı? Siz de kimsiniz?
Aman baba.
Baba mı?
Tamam damat, anladık. Bugün de işten yırtmanın yolunu böyle buldun. Kalk artık, yürü eve. Marş marş.
Sömürüye karşı birleşelim.
Şimdi sırası değil Sabricim. Sonra emi kocacığım, sonra.
Sabri mi? Koca mı? Ben sizi tanımıyorum hanımefendi.
Aa!
Nasılsınız Sabri Bey?
Benim adım Sabri mi?
Evet.
Ne yani şimdi bu hanımefendi benim karım mı?
Gene hanımefendi dedi.
Aa! Evet Sabri Bey. Karınız Yıldız Hanım. Bu kızınız Afet. Oğlunuz Zeki. Kayınvalideniz Dürdane Hanım ve bebeğiniz Tosun.
Hatırlayamıyorum.
Başınıza bir darbe almışsınız. Bu sebeple hafızanızı kaybetmiş bulunuyorsunuz. Hafızanıza tekrar kavuşmanız için size yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi en son hatırladığınız anıdan başlayıp geriye doğru düşünelim. Aklınıza bir şey geliyor mu?
Sömürüye karşı birleşelim.
Efendim?
Sömürüye karşı birleşelim.
Oho, işimiz var bununla. En iyisi siz Sabri Bey'i eve götürün, dinlensin biraz.
<laughs> Bak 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 bak. Utanmazlara bak.
Ne oldu damat?
Büyük grev kırk birinci gününü doldurdu. Dün grev alanında büyük bir arbede yaşandı. Polis taşkınlık yapan ve sade vatandaşlara rahatsızlık veren işçilere müdahale etti. Çıkan çatışmada işçiler ve polislerden yaralananlar oldu. Bak ya. Sömürüye karşı birleşelim. Gidiyorum.
Sabri.
Efendim.
Hayatım, bugün işe gitmeseydin.
İşe gitmeyeceğim.
Oldu. Dinlen biraz.
Dinlenecek vakit yok. Gün dayanışma günü. Grev yapan işçi kardeşlerimin yanına gidiyorum. Emeğin ve onurun direnişine seyirci kalamam. Benim yerim onların yanı. İleri!
Haklı davamızın mücadele yolunda benimle beraber yürüdüğünüz için sizlere teşekkür ederim yoldaşlarım.
Bırak boğazları Sabri Bey. İki aydır ödemiyorsun borcunu. Şu işi kapatsak artık.
Beni tam üç aydır peşinden koşturuyorsun Sabri Bey.
Beni de unutma Sabri Bey.
Geçen Ramazan'dan kalan bahşiş borcunuz Sabri Bey.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Git, dur sakin olun. Git kapıyı aç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Herkese iyi akşamlar.
Hoş geldin Sabrişim. Biz de seni bekliyorduk.
Bir mesele mi vardı Yıldız Hanım?
Ay hanım diyorsun hala ya Sabri. Kocacığım. Bu adam sen değilsin. Kendine gel artık ya.
Anlamaz. Ne zaman anladı? Hödük geldi, hödük gider.
Daha fazla dayanamayacağım babacığım. Bak sana kim olduğunu açıkça söyleyeyim. Sen işçi haklarıyla falan ilgilenmezsin. Hatta şu hayatta hiçbir şeyle ilgilenmezsin. İki gün öncesine kadar gazetenin spor sayfasından başka bir şey okumazdın. E, magazin haberlerine bayılırdın, geğirirdin, osururdun, kaşınırdın. Tembelin tekiydin babişko. Kimse seni örnek almazdı. Şimdi sana bir şey oldu. Bizi korkutuyorsun baba ya.
Korkmanıza gerek yok. Ben iyiyim.
Ee, baba, kafana vurdular, sen o yüzden böyle oldun, tamam mı?
Nasıl oldum?
Yani e, ne bileyim. Anne, babamın bu haline nedeni?
Kapa çeneni bakayım. Evimin direği. Hayatımın erkeği. Bize geri dön. Başını belaya sokacaksın diye ödüm patlıyor. Allah aşkına nedir bu grev şeysi?
Bu türden konuşmalarla kaybedecek vaktim yok. Şimdi müsaadenizle.
Hödük Sabri'mi istiyorum ben ya. <laughs>
Gerçekten tuhaf. Bugün eteğimi dizimin üstüne çekip okula öyle gittim. Fark etmedi bile.
Hatta ben de cebinden para aşırdım, çakmadı.
Bana dün gece bir kadının görevi yalnızca kocasını mutlu etmek değildir. Kendi hayatını da yaşamalıdır dedi.
Anne ne oldu?
Geçen gün pantolonumu ütüledin mi demişti. Ben de ona ütüledim demiştim. Ayrıca altı ay boyunca her gece başım ağrıyor dedim. Doldu tabii haliyle adam. Ayrıca Sabri haklı. Yoz ve kötülüklerle dolu bir dünyada yaşıyoruz. Dünyayı bu hale getiren biziz. O halde değiştirmek de bizim elimizde, görev bize düşüyor. Gün bugündür.
Eyvah! Sabri'den buna da bulaşmış galiba. Dur bir dakika. Bir şey yapmamız lazım.
Babamın yemeklerini iyice yağlı yapalım. Otomatik olarak geğirir. Bu da içsel sarsıntıyla bilinçsel bir dönüşüm gerçekleştirir ve kim olduğunu hatırlar.
Sabah kahvaltıda hepimiz ayağımızla oynasak, parmak arası kirlerimizi çıkarsak gözünün önünde, belki canı çeker, bunu ne kadar çok sevdiğini hatırlar.
Beni dinleyin. Hepimiz eski Sabri'nin sevdiği şeyleri yapması için ona yardımcı olacağız. Teşvik ve tahrik edeceğiz. Anlaşıldı mı? Bir hastalığa tutulduğu besbelli. Onu kurtarmak için el birliğiyle çalışacağız. Anlaşıldı mı?
Ne yapıyorsun sen?
Senin yumurtanı soyuyorum.
Niye? Kendim soyamaz mıyım?
Ha?
Sen ne bekliyorsun?
Sana yastık getirdim baba. Oturduğun zaman belini...
Sen uşak mısın? Yoksa köle misin? İstemem. Gerekirse ben kendim alırım. Dürdane Hanım, size ne oluyor?
Ee, bir ihtiyacın olursa diye şey ettim damat.
Hizmetçi misin sen? Yakışır mı sana? Sen?
E, gazeteni getirmiştim.
Gazete denen bu paçavranın palavralarına karnım tok. Ne bekliyorsunuz?
Bu kitap Almanca baba. Bunu nasıl okuyorsun sen? Almanca bilmezsin ki.
Ich erfuhr gestern Abend.
Bu durum bizi aşar.
Mücadelemizin bayrağını zaferin en yüce doruklarına dikecek bir öndere ihtiyacımız var arkadaşlar. Ve bu önderin kim olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Sabri Fırıldak yoldaş.
Sağ olun.
Mikrofon senin yoldaş.
Yoldaşlarım. Sağ olun.
Evet sayın seyircilerimiz, Sendikalar Konfederasyonu'nun bugün yapılan genel kurulunda Sabri Fırıldak oy birliğiyle genel başkan seçildi. Artık toplumsal bir fenomen olan Sabri Fırıldak şu anda stüdyomuzda. Hoş geldiniz Sayın Sabri Fırıldak.
Hoş bulduk.
Yorumlarını ve değerlendirmelerini almak üzere Sayın Ahmet Artniyet de aramızda. Hoş geldiniz Sayın Ahmet Artniyet.
Hoş bulduk.
Evet Sayın Arniyet, Sabri Fırıldak'ın başkanlığını nasıl yorumluyorsunuz?
Şov yapıyorlar. Gündem oluşturmaya çalışıyorlar. Memleketteki hayırlı gidişin ve istikrarın bozulması ve hasıl olacak olan kaostan medet umuyorlar efendim. İşçilerin bu tür ideolojik manevralara alet olmamaları gerekir. Buradan kendilerini uyarıyorum.
Hı hı. Sayın Artniyet'i duydunuz Sabri Bey, ne diyeceksiniz?
Sayın Art Niyet sermayenin sesidir. Emeğin ne olduğunu bilmez. Çünkü bulunduğu yere emek harcamadan gelmiştir. Senelerdir televizyonlara çıkar, yorumlar yapar. Fakat bir kere olsun bir fabrikaya, bir işçinin evine gitmişliği yoktur. Buna gerek de duymaz. Çünkü Sayın Art Niyet'in gerçeklerle ilgisi yoktur. Kendini besleyenlere yaranmayı marifet sayar. Başkaca derdi yoktur. İşçi sınıfı bu çakıl taşlarıyla zaman harcamaz. Ezer geçer. Biz yolumuza çakıl taşı dökenlerle hesaplaşmanın mücadelesindeyiz.
E, evet, şu anda, şu anda bir telefon bağlantımız var sayın seyirciler. Bir telefon bağlantımız var. New York Times gazetesinden mister Henry Manry karşımızda. Hello mister Henry Manry.
Hello, uh, I want to speak to Sabri Fırıldak. Uh, Mister Fırıldak, what do you think about Turkish Revolution? Is it possible? And uh...
One minute mister Henry Manry. Şimdi Sayın Fırıldak, mister Henry şunu soruyor.
Turkish people are changed, Mister Henry Manry. They want freedom and equality, and of course it is possible. I can't believe this, and I always work for this. Se realiste yepide lo impossible, says Che. We are thinking realistic and demanding the impossible.
Okey?
mister Henry Menry. Hello mister Henry Menry. Ee, sanırım bağlantımız kesildi sayın seyirciler. Neyse zaten yayınımızın da sonuna gelmiştik. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkürler. İyi akşam...
Bir dakika. Buradan bütün halkın önünde hükümete sesleniyorum. Eğer hükümet yarın sabaha kadar işçilerin taleplerini karşılamazsa, yarın sabahtan itibaren hayatı durduracağız. Ülkenin her yanında, işçinin ve emekçinin olduğu her yerde üretimden gelen gücümüzü kullanacağız. Bunda kararlıyız. Benimle ne konuşmak istiyordunuz?
<clears throat> Sabri, kocacığım. Bak yeter artık. Başımıza dert açacaksın diye ödümüz patlıyor. Hayır, nedir bu siyaset işleri, bu grevdi, haktı, hukuktu. Bırak artık bu işleri hayatım. Gençlikte yapılan ıvır zıvır işler bunlar. Yaşını başına almış adamsın. Ne işin var mitingle şunla bununla değil mi canım? Hayır, gençliğini hatırlıyorsan, gençleşmek istiyorsan sana bir motosiklet alalım. Böyle deri ceket falan. Çarşının içinden pata pata bir geçersin. Milletin aklını alırsın vallahi değil mi? Ha? Zeki, alırız değil mi bir tane elden düşme bir şey?
Ben de isterim.
Allah belanı versin.
Baba, benim bir kalitem var baba ya. Bitirdin beni baba ya. Okuldaki çocukların hiçbiri benimle konuşmuyor artık. Sen anarşistin kızısın diyorlar bana ya.
Valla ben de geçen gün okulda küçük bir çocuğun elinden şekerlerini aldım. Pis kapitalist baban gibi şerefli olsana diye bağırdı arkamdan. E valla bu ilk defa oluyor baba.
Aa!
Ben Başbakan Sezai Sandık. Habersiz geldiğim için özür dilerim ama acil bir durum var. Sabri Bey'le görüşmem mümkün mü?
Buyurun, buyurun ne demek? Şey, başbakan geldi.
Merhaba Sabri Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Böyle habersiz geliverdim ama işler biraz acil. Biz de sıkıştık hükümet olarak. Sizle görüşmek icap etti.
Buyurun, şöyle geçelim. Sizi dinliyorum.
Greve son vermek hususunda taleplerinizi ve şartlarınızı görüşmek için burada bulunuyorum.
Taleplerimizde pazarlık yapmayız.
Bir orta yol bulabiliriz diye düşünüyorum. Taleplerinizi reddetmek niyetinde değiliz ancak hepsini bir anda karşılayamayız. Lütfen bu konuda anlayışlı olun. Bir basın açıklaması yapalım, anlaştığımızı ve sorunlarımızı zaman içinde görüşmeler yoluyla çözeceğimizi beyan edelim.
Konuyu zamana yaymak, unutturmak ve zayıflatmak eski bir taktiktir. Bu tuzağa düşmeyiz.
Bakın, size şunu söylemek istiyorum ki gelecekte sizi ve ailenizi asla zor durumda bırakmayız. Yardımımızı görürsünüz. Bunu iyi düşünün.
Görüşme bitmiştir.
A- ama...
Güle güle.
Siyasi kariyerimi bitirdi.
Ülke genelinde bugün başlatılan grev tüm hayatı etkiliyor sevgili seyirciler. Grev dolayısıyla hava ulaşımı, deniz ulaşımı ve karayollarıyla beraber tren yolu ulaşımı maalesef aksamış durumda.
Düşünelim, taşınalım, bir şeyler bulalım, bir orta yol bulalım değil mi?
Efendim, sizden bir istirhamım olacak. O da şudur ki istediklerini verelim derim.
Mümkün değil. Koca hükümet basit bir adama mı yenilecek şimdi?
Böyle şey olmamıştır.
Olamaz.
Böyle şey Etik kurallara aykırıdır.
Kabul etmiyorum.
Hükümet şu anda olağanüstü toplantı halinde. Taleplerinize evet ya da hayır diyecekler. Hayır derlerse tavrınız ne olacak?
Kararımız kesindir. Asla geri adım atmayacağız. Direnişimiz sürecek.
Onurlu mücadelemiz yaşasın, onurlu mücadelemiz.
Atacağınız başka adımlar da olacak mı?
Tabii ki. Zamanı geldiğinde bu adımları açıklayacağım.
Damat!
Ah, kayınvalideciğim. Seni mücadele alanında görmek ne kadar güzel. Sonunda sen de işçi sınıfın saflarında yer almaya karar verdin demek. Canım kayınvalideciğim benim.
Hadi oradan! Deli mi ne? Ben sana aklını başına al demeye geldim. Yettin artık be! Kendini düşünmüyorsan karını, çocuklarını düşün. Şu kepazeliğe bir son ver. Evine dön. Tepeme attırma benim.
Sanmıştım ki e, şey sanmıştım.
Sabri! Kıracağım şimdi kafanı. Delirtme beni. Sana mı kaldı dünyayı kurtarmak, hak hukuk dağıtmak? Sana mı kaldı halkın mücadelesine elebaşılık etmek ha? Sana mı kaldı?
Bana kalmadıysa kime kaldı peki?
Ee, o konuyu işlemedik daha. Hadi damat, düş önüme. Doğru eve.
Israr etme kayınvalide. Ben son sözümü söyledim.
Sabri yoldaş düştü. Gelin buraya.
Arkadaşlar Sabri yoldaşı koruyalım.
Buraya hemen takviye gönderin. Destek lazım, destek. Alın bunu, bunu alın içeri. Şunu da alın, öbürünü de alın. Hepsini alın içeri. Alın diyorum size, çabuk alın bunları.
Olayların büyümesi üzerine polis olaya müdahale etti. Hükümet grevi yasa dışı ilan ederek yasakladı. Büyük işçi önderi Sabri Fırıldak halen hastanede ve sağlık durumu ciddiyetini koruyor.
Yazık oldu adama ya.
Böylesi görülmediydi.
E, Ich bin Zeki Fırıldak. Wie bist du?
Sen ne diyorsun lan lavuk?
Aa, şükürler olsun yarabbim.
Sabrişim geri döndü.
Aha spor eki değil mi bu be? Oha Sabri Fener'e gidiyormuş lan. Polis mitingi ne biçim dağıtmış be. Vermiş sopayı. Ne grev kalmış ne bir şey. Akılları başlarına gelmiştir beleşçi tembellerin.
Aslında işçiler neredeyse başarılı oluyorlardı baba. Hem de başlarında sen vardın.
Sen çekilince dağıldılar.
Tabii ya, bir çekildim dağıldılar. Kendilerine başka enayi bulsunlar.
Evet. He? Ya. Başbakan aradı. İlk seçimlerde İstanbul birinci bölgeden birinci sırada milletvekilliği adaylığı teklif ediyor.
<laughs> Ee, adam bendeki potansiyeli gördü tabii.
<laughs> Teklif sana değil salak, bana.
Aa, gitti yine.
Tövbe bismillah.
Ich bin Zeki Fırıldak. Wie bist du?
Sabri Fener'e nasıl gider ya?
<laughs> Sabri ilahi alemsin.
Şükürler olsun sana baba.
Ah seni gidi maymun, korkuttun bizi.
Dağılın lan!